Anayasa Mahkemesi 27 Ekim 2023 tarihinde resmi gazetede yayınlanan kararı ile Hata Milletvekili meslektaşımız Şerafettin Can Atalay'ın seçme ve seçilme siyasi faaliyette bulunma hakkı ile kişi hürriyeti ve güvenliği haklarının ihlal edildiğine karar vermiştir. Bu husus Anayasa Mahkemesi kararında şu şekilde ifade edilmiş ve yerel mahkemeye de yol gösterilmiştir. Kararın bir örneğinin hak ihlallerinin ortadan kaldırılması için başvurucunun yeniden yargılanmasına başlanması, mahkumiyet hükmünün infazının durdurulması ceza infaz kurumundan talihsinin sağlanması ve yeniden yapılacak yargılamada durma kararı verilmesi şeklindeki işlemlerin yerine getirilmesi için İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesine denilmiştir. Bu karar bağlayıcıdır. Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı bu şekilde göndermesinden sonra İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nin tahliye vererek infaz durdurmaktan başka yolu yoktu. Yargılama süreçlerinde yaşanan hukuksuzluklar süresine Anayasa Mahkemesi kararına uyulmayarak bir yenisi daha eklenmiştir. İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi, Can Atalay'ı talih etmediği gibi heyetin değil, fakat mahkeme başkanının imzasıyla, yani bir mahkeme kararıyla değil, dosyayı yargıtaya göndermiştir. İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararından sonra görevli olan, yargılamayı yapan ilk derece mahkemesidir. Bu husus karar da açıkça belirtilmiştir. Can Atalay, Anayasa Mahkemesi karar doğrultusunda ihlalin sonuçları ortadan kaldırılarak derhal tahliye edilmelidir. Aksi halde tahliye etmeyen, mahkeme adına hareket eden hakim görünümlü tüm kişiler, kişi hürriyetinden yoksun kılma ve görevi kötüye kullanma suçlarını oluşturur. Yargının taraflı ve bağımlı olmasının siyasal iktidarın uzantısı haline gelmesinin yeni bir örneğini daha yaşıyoruz. Bu örneğin yaşanıyor olması Anayasa Mahkemesi'nin yoruma açık olmayan hak ihlali tespiti ve bu ihlalin giderilmesine ilişkin kararının uygulanmaması karşısında Hatay Milletvekili meslektaşımız Can Atalay için sesimizi yükseltmek için bugün bir aradayız. Bir başka hukuksuzluk ise HDP eski milletvekili ve Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı, eş başkanı Gülten Kışanak hakkında yaşanmaktadır. Ceza Mahkemesi Kanunu'nun 102. maddesinin ikinci fıkrasına göre ağa Ceza Mahkemesi'nin görevine giren işlerde tutukluluk süresi en çok iki yıldır bu süre zorunlu hallerde gerekçesi gösterilerek uzatılabilir ve terörle mücadele kanunu kapsamında da beş yılı geçemez hükmü vardır. Ayrıca Anayasa Mahkemesi'nin pek çok kararında beş yılı aşan tutukluk süresinin de kişi hürriyeti ve güvenliği ihlaline daha ihlal etme dair kararları var. Dolayısıyla 5 yılı aşan tüm tutukluklar hem yasaya aykırıdır, kanun dışıdır, hem de Anayasa Mahkemesi kararına aykırıdır. Oysaki külten Kışanak 25 Ekim 2016 tarihinde gözaltına alınmış ve 30 Ekim 2016 tarihinde tutuklanmıştır. Yine ceza muhakemesi kanununa göre azamın süre geçtiğimiz günlerde dolmuş olmasına rağmen Kışanak hakkında tahliye kararı verilmemiştir. Azami tutukluk süresi dolmakla Anayasa Mahkemesi'ne bu hususta ayrıca belirsel başlıkla yapılmıştır. Yine meslektaşımız Demirtaş, Yüksektağ ve Sabahat Tunceli'nde Önümüzdeki günlerde tutukluk süreleri yasal olarak dolacaktır. Yasa maddeleri çok açık. Siyasi iktidarın keyfiyeti veya siyasal menfaatleri uğruna hukukun çiğnenmesine sessiz kalamayız. Eğer anayasada belirtildiği üzere hukuk devletinde gerçekten yaşıyorsak yargı organları da anayasaya ve kanunlara uymak ve bunun gereklerini yapmak zorundadır. Hali hazırda cezaevlerinde bulunan hukuka ve kanuna aykırı şekilde tutulan tüm yurttaşlarımız için çağrılarımızı yeniliyoruz. Yargı kurumlarını hukuk devleti ilkesine bağlı olmayan anayasaya ve yasalara bağlı olmaya, hukuk düzeni içerisinde alınan yüksek mahkeme kararlarına uymaya ve siyasi iktidarın aparatı olmaktan çıkmaya davet ediyoruz. Adalet için hukukçular, Çağdaş Hukukçular Derneği Ankara Şube, Demokrasi için hukukçular, hukukçu dayanışması, ÖHAD Ankara Şube ve toplumsal hukuk.